Şöyle dört tane vidamız vardı. İkisi sağda, ikisi solda. Bunları çıkarttık. Çıkarttıktan sonra şöyle ekranın altından tutarak, şurada bir boşluk var. Şurada da kendimize doğru çekiyoruz. Teybimiz yuvasından çıkıyor. Şimdi bizim işlem yapacağımız, daha önce yapmıştık biz. Şuradaki gri soketimizdeki kahverengi kablodan şase vererek şu beyaz soketimizdeki, şu sarı değil bak, şuradaki sarı değil, şuradaki sarıya şase vermiştik biz. Şurada en son en alttaki kısma. Ve buradaki mor kablomuzu kesmiştik biz. Şimdi bu ekranın video oynatma mantığına geldiğimiz zaman arkadaşlar niye kablo kesiyoruz? Şimdi multimetre ile aracın e, teybine şasesi, siyah probu ekliyoruz şu şekilde. Şimdi bu kestiğim sarı kabloyu ölçüm yapıyorum. Şu an el frenim çekili. El frenimiz çekilik vaziyette. Gördüğünüz gibi gelen voltaj e, sıfır. Fakat el frenimi indirdiğimde gördüğünüz gibi on bir volta yakın bir elektrik geliyor. Bu da videomuzun kapanmasına sebep oluyor. Biz bunu keserek sürekli çekiyorum. Gördüğünüz gibi sıfır volta çektik. Biz buraya şase verdiğimiz için, eksiden şase verdiğimiz için e, teyip el freninin sürekli çekildiğini algılıyor. O yüzden video oynatmaya izin veriyor. Hareket halinde de e, bu işlemi sadece bu sarı kabloyu kestiğinizde sadece e, hareket etmeden video izleyebilirsiniz. Yani vitesinizi D'ye taktığınızda izlersiniz. Bu mor kabloyu kesmemizin mantığı da arkadaşlar e, hareket e, algılayıcısı bu. Araç hareket ettiği anda videoyu kapatıyor. Mesela şu an e, sabit duruyoruz. Aracımız park pozisyonunda. dört buçuk volt gibi bir enerji geliyor bu mor kablodan. Bunu kestiğimizde de aracımız hareket ettiği anda aracımız hareket ettiği anda e, video oynatmaya devam ediyor. Bu mor kablo bu şekilde bağlı olduğu zaman hareket ettiğinizde aracınızın hızı bir kilometreye ulaştığında yine videoyu kapatır. Bu da muhtemelen bu dört buçuk voltluk e, e, şu an bizim aracımızın hareket etmediğini gösteriyor. Muhtemelen hareket ettiğimiz anda bu değerler değişecek e, ve videomuzu kapatmasına sebep olacak. Yine arkadaşlar Biz kablo keserek yaptık bu işi. Kablo kesilmeden de nasıl yapılıyor? Şuradaki soketler buralardan açılıyor arkadaşlar. Buradan ilgili e, kabloyu çıkarttığınız zaman, yerinden çıkarttığınız zaman kablo kesmeden de yapmış olabiliyorsunuz. Yani çok bir şey özelliği yok. E, adamlar anlatıyor. İşte kablo kesmeden yapıyoruz falan filan. Yani şu kabloyu şuradan soketin dibinden, şuradan ikiye açılıyor bu soket. Şuradan şunu çıkarttığınızda kablo kesmeden de yapmış olabiliyorsunuz. Bu uygulama, e, az önce ölçüm yaptığımız uygulama diğer araçlar için de geçerli. Yani buradan deneyeceksiniz. Mesela takacaksın buradan probunu bir multimetre yardımıyla. El frenini indirdiğinde hangi e, kablodan akım geliyorsa o kablo senin el frenine bağlantılı olan kablodur. Ona eksi şase verdiğin zaman muhtemelen diğer araçlarda da aynı şekilde video izleme özelliği aktif olur. Yine hareket halinde hafiften hareket edip diğer soketteki kabloları da ölçüm yaptığında, hareket ettiğinde değerler, multimetrede değerler değişiyorsa o da senin hız sensörünle alakalı kablodur. Onu da e, kestiğin zaman e, ya da deaktif ettiğin zaman yine e, video oynatacaktır. Yani böyle sır gibi saklanan, ne bileyim iki yüz lira, üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira e, ücret istenilen bir olay değil arkadaşlar. Bizim amacımız bunu göstermek. Teşekkür ederiz.